Sizden dinleyeceğiz. Yani faiz indirimi bu ay sonunda olacak mı? Ya da az önce e, izleyicimiz de sormuştu. Aslında sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Faiz indirimi olmazsa Borsa İstanbul'da nasıl bir performans görürüz? Ona dair de yorumlarınızı merak ediyorum.
Şimdi faiz indirimi zaten gelecek olan faiz indiriminde en <clears throat> yüksek bekleyen iki yüz elli baz puan bekliyor. Yani yüzde elliden yüzde kırk yedi buçuğa düşecek şeklinde bekliyor. E, stopajlarla beraber zaten yüzde ellilik faiz de eğer mevduat yapabiliyorsanız, ki genelde yüzde elli de çok fazla bulunmuyor, yüzde kırk beş civarında net bir getiriniz oluyor yıllık üzerinden bakarsanız. E, eğer kırk yedi buçuğa düşerse bu iki buçuk daha düşecek. <clears throat> Bu sene stopajlarda da e, Maliye Bakanlığı'nın bütçe hedeflerinde yüzde doksan beşlik bir artış var hedef olarak. Bu da stopajların bu sene içinde, yani iki bin yirmi beşte e, yüzde on beşe çıkma olasılığını da kuvvetlendiriyor. Yani faiz oranları iyice düşüyor. Yani aslında hani, e, gösterge faiz olarak aldığımız Merkez Bankası'nın faiz oranı, e, haftalık repo faiz oranıdır. E, bu faiz oranı da göstergedir dediğim gibi. Piyasada bizim baktığımız faiz oranı ise iki tane faiz oranı var. Biz piyasacılar iki şeye bakarız. Biri T L R F'tir, ortalama faiz oranı, yani borçlanmayı gösterir. İkincisi de yabancıların özellikle Londra'daki T L işlemlerini gösteren, e, Londra'daki swap oranlarıdır. Bu swap oranları da kabaca, e, aylıklarda yüzde kırk ikilerle kırklar arasında gidip geliyor son birkaç gündür.
Hı.
Dün hatta kırkın altını bile gördü. Buradaki rakamlara bakıyoruz biz açıkçası. Yani Merkez Bankası'nın faizi düşürmesi sadece bir sinyal olacak. Yani burada önemli olan şu: Merkez Bankası sıkılaşmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Bir kere bunu ö-, koymak lazım. Çünkü bugün kredi almaya kalksanız, gayrimenkul kredisi almaya kalksanız, e, yanlış bilmiyorsam ilk evimde beş milyona kadar, e, normal kredilerde iki buçuk milyona kadar verebiliyor diye biliyorum. Eskiden yüzde yetmiş, yüzde seksenlere kadar emlakın durumuna göre kredi verilebiliyordu. Şimdi o kredi limitleri kapalı. Çünkü Merkez Bankası sıkılaşma durumu söz konusu. E, bu kredi hacmi açılacak mı? Bankalar burada rahatlayacak mı? Bankacılık karlarının artışıyla ilgili, bu rahatlama ile ilgili beklentiler biraz hareketlendiriyor. O yüzden Merkez Bankası bu sıkılaşmayı ne kadar, ne ölçüde izin vereceği önemli. Ben burada faiz oranından çok buna bakılmasını tavsiye ediyorum. Yani kredi mekanizmasındaki hareketlilik bizim en büyük sıkıntımız ne şu anda? Ya da en azından faizler düşsün diyenlerin en büyük sıkıntısı ne? Ekonomide yüksek faizler yüzünden kredi maliyetlerinin artması ve sanayinin, özellikle büyümenin sıkıntıya düşebileceğine dair endişeler. E, bunu hareketlendirmenin yöntemi de dediğim gibi, e, özellikle kredi mekanizmasındaki hareketliliği sağlayabilmek. Ama Merkez Bankası sıkılaşmayı devam ettiriyor. Faizi indirir mi? İndirse ne olur, indirmese ne olur iki yüz elli baz puan, onu demek istiyorum aslında.
Evet.
Ama bu bir şekilde olumlu yansıyacak gibi görünüyor. Yani yirmi altı Aralık'ta indirmeyeceğine dair beklentiler hala var. Ben de o beklentilerin içinde olanlardan biriyim. Ama hani bir gösterge olsun diye bir miktar indirme, yani iki yüz elli baz puan indirme olasılığı var. iki bin yirmi beşe bir mesaj verir. Piyasa bundan bir şekilde nemalanıyor.
Piyasanın grafiklerine baktığınız zaman da aslında bunu çok da umursadığını söyleyemem. Çünkü piyasa sadece bunu kullanıyor. Piyasa yükseliş için her zaman bir bahaneyi kullanır. Bir, bir şeyi satın alır. Bir hikayeyi satın alır. Şu anda aldığımız hikaye faiz oranlarının ineceğine dair hikaye. Hatta emlak piyasasında bunun daha çok, e, satın alındığını görüyorum. Çok emlakçı dostlarım var. Gayrimenkul işiyle uğraşan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bunların söyledikleri şu anda faizlerin inecek diye ciddi şekilde, e, gayrimenkul talebi artmaya başlamış. Ee, özellikle büyük şehirlerde, yani biraz daha sahil kasabalarında çıkışlar hala devam ediyor ama büyük şehirlerde fiyatlar artıyor. Faiz oranı indiği anda fiyatların hemen arttığını göreceksiniz. Bazı algoritmalar var, ben de kullanıyorum. Sarı sayfalarda fiyatların değişimini gösteriyor. Hakikaten fiyatlarda bir artış var ilanlarda. <clears throat> Bunu çok net şekilde görüyorsunuz.
Aslında.
Her ne kadar nominal olarak artan, enflasyon kadar artmayan bir durumdan bahsediyoruz ama nihayetinde böyle bir hareketlilik var. Herkes şu an aportta onu bekliyor. Ee, yani temel itibariyle söylemeye çalıştığım borsa tarafından, e, bu bir bahane olarak kullanılıyor. Hatta grafikle göstereyim müsaade ederseniz daha net anlaşılacaktır.
Lütfen, tabii ki. Evet.
<clears throat> Şimdi ekrana yansıdı sanıyorum.
Evet, ekranda.
Burada özellikle söylediğim bir şey vardı. Piyasa şöyle bir yükseliş yaptı. Burada bakın bir yatay hareket yaptı. Şu bir bayrak görüntüsü var burada. Bayrağın boyu ya da gönderi. Burası da bayrağın kendisi. Burada özellikle dokuz bin yedi yüz yedi yüz elli bandının önemli olduğunu, aşağıda dokuz bin beş yüz ellinin önemli olduğunu söyleyip duruyorum kaç gündür. Buranın altına gelme sürece bayrak formasyonu olasılığı bozulmadığını, dokuz bin beş yüz ellinin altına geldiği zaman stop koymak kaydıyla pozisyon alın, yukarı gidiyoruz demiştim. Bunu çok net şekilde gösteriyordu piyasalar ve dün de bu kırılmayı yaptı ve bankacılık sektörü öncülüğünde yaptı. Enflasyon datası her ne kadar iki ve altında bekleniyor olsa da ikinin biraz üzerinde gelmesi çok da fazla etkilemedi. <clears throat> Dediğim gibi aslında yani genel olarak bu bir hikaye. Bu bayrak formasyonun özelliği de genelde tabii, e, bu formasyonlar yüzde yüz doğrulukla çalışır denmez ama şu gönderim boyu kadar yukarı gideceği denir. Bu yukarı gitme noktası da şurada görüyorsunuz Fibonacci olarak işaretlediğim aynı zamanda nokta olarak görülen çizgi daha önce de hani şu Ağustos ayında Japonya kriziyle, yani Japon yeniyle ilgili yaşanan o carry trade dünyada yaşanan etkiyle birlikte bizim yaşadığımız gap ve bu gap'in başladığı nokta olan ve geçemediğimiz bir süredir burada hatırlarsınız bir dikdörtgen olmuştu bu piyasa. on bin iki yüz seviyesini gösteriyor. Yani grafikler net şekilde buraya hedefliyor. on bin iki yüze gidecek gibi görünüyor. Bugün Volkan çok güzel bir şey söyledi. Yayında diz, izledim. Çok da sevdiğim bir dostumdur, iyi analisttir. Volkan dedi ki on bin seviyesi dirençtir ama dirençlere takılmayın. Böyle var dirençler sizi yanıltır dedi. Ve özellikle kere, e, hareketleri yaparken de trailing stop dediğimiz iz süren stoplar kullanın dedi. Çok doğru söylüyor. Hakikaten öyle. Çünkü insanlar on bin gibi, on bin iki yüz gibi buraya geldi, ha tamam buradan fazla yükselmez dediğiniz zaman bir bakarsın zirvelere gitmiş. O yüzden böyle durumlarda eğer kısa süreli trade ediyorsanız yapacağınız şey, e, o trade'de stoplanana kadar beklemek. Ben burada on bin iki yüze doğru gidecek bir hareket gözlemliyorum. Bunu bozacak olan nedir? Şurada gördüğünüz gibi dokuz bin yedi yüz elliyi geçmekte zorlandınız ve daha önce de buralarda önemli destek direnç noktası olan bu seviyenin altına gelip gelmesi. Aslında yatırım işi burada çok kolay.
dokuz bin yedi yüz ellinin altına siz otomatik olarak stopunuzu koyacaksınız. Elle de oraya gelirse değil. Yani ben dokuz bin yedi yüz ellinin altına gelirse satarım dediğiniz zaman psikolojini orada size sattırmaz. Ha bu geldi geçecek, ya bu haberden dolayı düştü tekrar alacaklar gibi yanlış yerlere yönlendirir. O yüzden dokuz bin yedi yüz ellinin altına otomatik stopunuzu koyarsınız. Sonrasında pozisyonunuzu arttırmaya devam edersiniz. Her yükseldiğinde pozisyonunuzu arttırırsınız. Stop seviyeniz de ortalamanız yükseldiği için yukarı doğru revize edersiniz. Böylece ne olur? Ani bir düşüşte siz belki zirveden bir miktar zarar etmiş olursunuz ama trend, e, trend içerisinde hareket etmiş olursunuz. Önemli olan bu. Böyle günlerde yapılacak en güzel şey budur. Yöntem budur. Ha, bundan daha iyi bir yöntem var mı? Ben bilmiyorum. otuz senelik meslek hayatımda görmedim. O yüzden trend takip etmek istiyorsanız amacınız bu. Ama diyorsanız ki ben zaten endeksin yükseleceğini bekliyorum. Uzun vadedeki ben de bekliyorum. iki bin yirmi beş bence iki bin yirmi dörtten çok iyi bir yıl olacak borsa açısından. Ben zaten burada hep söylüyorum. Bireysel emeklilik fonlarımı grup hisse senetlerinden oluşan fonlara yüzde yüz oranında ben zaten buralarda dahil ettim. Hatta devlet katkısını yüzde yüz almak için ekstra para yatırdım bu sene açısından. Ve ben o yüzden yukarı doğru hareketi ve yüzde yüz hisse senedi fonumu devam ettiriyorum. Şu anda ne altına ne döviz fonlarına bakmıyorum. Hisse senedi fonlarının daha önemli gideceğini düşünüyorum. Burada da özellikle ben kolayına kaçtığım için hep söylüyorum. Grup fonlarına bakıyorum. Yani işte Koç grubu hisse senetleri, İş Bankası grubu hisse senetleri gibi grup fonlarını önemsiyorum. Çünkü grup fonu hareketleri daha iyidir. Çünkü zaten endekste önemli etkileri olan senetlerdir. Bir de temettü veren hisseleri aldım. Çünkü diğer fonlarda e, orada fonun yöneticisi önemlidir. Ne alıp ne sattığı önemlidir. Fon yöneticisini takip etmek, belli dönemlerde o raporları okumakla uğraşmak vaktim yok. O yüzden grup fonları zaten bildiğim işte İş Bankası hisselerinde oluşan fon. Zaten İş Bankası hisseleri endekste etkili olan senetler yükseliyorsa yükseliyordur. Koç grubu keza öyle, Oyak grubu gibi böyle şeylere bakıyorum. O yüzden endeks yukarı doğru hareket edeceğini iki bin yirmi beşte bekliyorum. Bu faiz indirimi mevzularında ben şu anda bahane olarak kullanacağını düşünüyorum. Faiz indirimi gelirse, yani gelecektir de belki muhtemelen ki her ne kadar gelmemesi gerektiğini savunsam bile çok bir etkisi olacağını, gelmese bile büyük etkisi olacağını sanmıyorum. Çünkü burada şuralarda bakın, şu bölgede ciddi para girdi. Özellikle şu diplerde net bir şekilde işlem hacmi şu aşağıdaki grafikte görüyorsunuz, arttığını görüyorsunuz. Buraya para sokan yatırımcı doğal olarak orada yeni bir destek oluşturur. Destek dediğiniz şey odur. Doğal olarak aşağı gelmiş onu zarara uğratır. Ancak o yukarı belli bir onda gittikten sonra satar. O satma noktasını henüz göremedik. Hala yükseliş eğilimindeyiz. O satma noktasını şuralarda gördüğümüz gibi gene uyarırız. Öyle bir eğilim şu anda yok. O yüzden yatırımcılar, Volkan'ın da söylediği gibi kesinlikle katılıyorum. Öyle dirençlere takılmasınlar. on binde, on bin iki yüzde bunlar gelir geçer. Önemli olan siz eğer kısa süreli trade ediyorsanız trailing stop uygulayın. Yok uzun vadeli bakıyorsanız hiç bakmayın. Kapatın ekranınızı. iki bin yirmi beşte ben çok kötü bir haber gelmezse borsaların iyi olacağını bekliyorum.
Evet, e, Volkan Bey de zaten piyasayı tahmin etmek yerine aslında takip etmek önemli dedi. Belki hani bu da özet olarak söylenebilir. Valla e, papyon meselesini çok yazan var <laughs> Nuri Bey. <laughs> O yüzden şimdiden e, sizden e, rica ediyorum, yirmi yedi Aralık Cuma günü kimselere söz vermeyin. Stüdyoda sizi ağırlı-, ağırlamak istiyoruz. Zaten tekrar ben sizi rahatsız ederim konuyla ilgili ama yayında da sözü almış <laughs> olayım tekrar.
İnşallah bir aksilik olmaz. yirmi yedi ya da yirmi altısından sonraki bir gün. yirmi yedi olur, yirmi sekiz olur. Bir şekilde ayarlamaya çalışacağım.
Ha tabii doğru, aynen. Onu ayarlarız mutlaka beraber.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ama ben, ben hala papyonu ta-, e, Barış'ın takacağı düşüncesi.
Ha, buyurun. Barış.
Bakalım göreceğiz hep beraber.
<laughs> Bakalım. Barış Bey'i de göreceğiz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Heyecanla bence izleyicilerimiz de takip ediyor. Çok teşekkürler tekrar kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizlerle birlikte.